Sevgili arkadaşlar, bir kadını bir erkeğe aşık eden nedir? Tabii ki burada ilk çekimden bahsetmiyoruz. Derin bir duygusal bağdan bahsediyoruz. Bazı erkekler bir kadının bir erkeğe aşık olmasını sadece statü ve paraya bağlıyor. Bazıları da dış görünüşe. İşte bu yüzden bazı erkekler etraftaki en yakışıklı erkekler olmasa bile kendilerini derinden seven bir kız arkadaş bulmayı da başarabiliyorlar. Peki kadınlar nasıl aşık olur ve bir erkekte ne ararlar? En önemlisi de bir kadının aşık olabileceği bir erkeğin tipini de nasıl canlandırabilirsiniz? Aşık olmak hem erkekler hem kadınlar için olağanüstü bir süreçtir. Muhtemelen bir erkek olarak buna aşinasınızdır. Ancak bir kadının aşık olma süreci kimyasal ve durumsal faktörlere bağlıdır. Bu genellikle kadınların kontrol edemediği bir duygudur. Öncelikle şunu açığa çıkarmak gerekiyor. Aşık olmanın beyin kimyası nasıl gerçekleşiyor? Bir kadın bir erkekle karşılaştığında zihni ona olumlu bir çiftleşme deneyimi yaşatan bir dizi kimyasal salgılar. Çekici bir erkeği görmek veya onunla temas kurmak, aşık olma olarak bildiğimiz süreci başlatan bir dizi iyi hissettiren kimyasal salgılar. Kadının aşk da dahil olmak üzere her türlü hazzı yaşaması durumunda dopamin salgılar. Dopamin salgılandığında kadınların vücudu testosteron hormonunun yanı sıra ter de üretir. Bu hormon dağılan feromon miktarını artırır ve çekici insanların etrafında neden bu kadar terlediğimizi de açıklar. Norepinefrin ve feniletilamin de aynı anda salgılanır. Bu kimyasallar kadının odaklanma hissini artırır ve aynı zamanda ofori hissini de uyandırır. Kadınların diğerlerini yemek yeme, uyuma gibi alışkanlıkları da terk ederek tek bir erkeğe odaklanmalarından sorumludurlar. Oksitosine gelince sarılma ve seks gibi ten teması da dahil olmak üzere çeşitli noktalarda salgılanır. Kadınlar erkeklerden çok daha fazla oksitosin üretirler. Bu da onların kendilerini daha rahat ve bağlı hissetmelerine neden olur. Yani gardını indirmelerini sağlar. Tüm bu kimyasallar aşık olmanın bedensel etkilerini yaratmak için birlikte çalışırlar. Tıpkı uyuşturucu bağımlılığı gibi kadınlara aşık olmak da onları bu kimyasalların kaynağı olan erkeklere kelimenin tam anlamıyla bağımlı hale getirir. Ve insan ilişkilerinin temelini oluşturan bir bağımlılık da yaratır. Peki aşık olmanın kimyasını anlattık.
psikolojisi nasıldır? Bu kimyasal değişimler bir erkeğe karşı aşk duyguları yaratmada etkisine rağmen zihni eş bulma konusunda bir başka filtreleme mekanizması. Her kadın aynı kimyasal karışıma aynı tepkileri vermez. Bir kadının zihni en iyi kararı verdiğinden emin olmak için bir bekçi görevi görür. Vücudu seks ve flört dönemine hazır olsa bile. Eğer hayatında duygusal yükler ve travmalar yaşadıysa bu kimyasal hisleri etkisiz hale getirebilir. Bir erkekle vakit geçirmenin iyi bir karar olup olmadığına karar vermesine de izin verebilir. Çoğu erkek şöyle bir senaryoyla karşılaşmıştır. Bir kadın sizden hoşlanıyor, evet, ama aniden korkup sizi terk edebiliyor. Hatta vücudu geceyi beraber geçirebileceğinize dair tüm işaretleri vermesine rağmen sizi terk edebilir. Ya da o an o arzuyla dolu olup sizinle yatabilir de. Ancak iyi hissettiren kimyasallar etkisini yitirdiğinde pişmanlık da duyabilir. Yani bu kavramları birleştirmek gerekirse, vücudunda bir kimyasal reaksiyon başlatmanın bulmacanın sadece bir parçası olduğunu bilmelisiniz. Bunu başarırsanız eğer, nihayetinde size aşık olmasını sağlamak için önceki deneyimleri ve kişilik yapısıyla da başa çıkmanız gerekiyor. Peki, bir kadını bir erkeğe aşık eden şey nedir? Artık kadınların nasıl aşık olduğunu anladığınıza göre bir kadını bir erkeğe aşık eden şeyin de ne olduğunu biliyor olmalısınız. Bu kimyasal süreçler, sosyal faktörler veya sadece sizi bir eş olarak algılamasıyla gerçekleşir. Sonunda daha yakın bir ilişkiye dönüşme sürecini de başlatır. Kadınların erkeklere aşık olmasını sağlayan başlıca etmenlere bir göz atalım arkadaşlar. Birincisi, o senin feromonlarını koklayabilir. Aşık olmayı bilinçli bir süreç olarak düşünmek isteriz. Ancak anlık çekim erkeklerin yaydığı feromonlardan da kaynaklanabilir. Bu olguya dayanmış sayısız bilimsel deney ve televizyon programları hazırlanmıştır. Bazı farklılıklarla birlikte deney aynıdır. Kadınlara rastgele seçilmiş terli erkek kıyafetleri sunulmuş. Kadınlar gömlekleri koklamış. En çekici kokuları değerlendirmeleri istenmiş. Ardından çekici bulduğu her erkeğin bir fotoğrafını puanlamışlar. Sonuçlara göre sağlıklı görünen kişilerle yaydıkları kokular arasında bir ilinti bulunmuş. Kadınlar bilinç altında bile olsa bir erkeğin yaydığı feromonları koklayarak tahrik olabiliyorlarmış. İkincisi yakışıklılık. Görünüş sadece kadınlar için önemli değil, erkekler için de önemli. Çekici bir erkek olmak genetik sağlığınızın iyi olduğuna delalet. Aynı zamanda bakımlı olmayı öncelik hale getirdiğinizi de gösteriyor. Aile ve arkadaş çevresinde etkileyici bir erkek olduğunuzu ve varlığınızla onu cinsel olarak uyandırdığınızı da gösteriyor. Neyse ki tek etken genler değil. Ortalama görünüme sahip bir erkeğin çekici hale gelmesi de mümkün. Görünüşünüz ve kendinizi taşıma şekliniz de önemli. Üçüncüsü ona bakabilmek. Hayatınızın ne kadar rahat olabileceğinin temeli paraya dayanır. İşte çoğu erkeğin duymaktan hoşlanmayacağı çirkin bir gerçek. Kadınlar parayı sever. Kadınlar bu konuda erkeklerden daha pratiktir. Çünkü bir erkek kendisinden daha az para kazanan bir kadınla çıkmakta sorun yaşamaz. Kadının parası erkekten daha fazla olduğunda işte o zaman tersine döner. Çoğu zaman erkekler bu gerçekliğin üstesinden gelemeyebilir. Şunu unutmamalısınız ki hamile bir kadın, çocuk yetiştirmeye odaklanan bir kadın, bekar kadınlardan daha fazla paraya değer verir. Para yaşlı kadınlarla çıkarken uzun vadeli bir ilişkide yaşayabilirliğiniz için kazanç yeteneklerinizi turnusol testi olarak kullananlar için hala daha büyük bir sorun olabilir. Son olarak zenginliğinizin mutlaka gösterilmesi veya harcanması gerekmez. Bunun yerine onu bir randevuya götürdünüz. Orada <laughs> yemeğin fiyatını sormak zorunda kalmadığınızda, bir fatura geldiğinde terlemediğinizde veya para sorunları olanların yaşadığı sorunları yaşamadığınızda zenginliğin verdiği özgürlüğü yaymalısınız. Bu konunun elbette devamı gelecek sevgili arkadaşlar. Şimdilik bu kadarla yetinelim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.